Kanalıma hoş geldiniz. Part 2'ye de hoş geldiniz. Bugün beraber babamla gardıroplarımızı yapıyoruz. Ben daha yeni geldim ama o zaten yarısını <laughs> yapmış bile. Şimdi onları kuracağız. Giyinme odasının dolapları geldi. Zaten Part 1'de göstermiştim sonunda nasıl bir tasarım yaptığımızı. Şimdi onları halledeceğiz. Sonra da ben kıyafetleri falan yerleştiririm. Gün olarak çok iyi bir günde geldi. Yarın okulum yok çünkü. Tüm gün artık şey yaparım. Yani tüm gece boyunca kıyafetleri falan yerleştiririm. Artık oradaki o dağınıklık da biter diye düşünüyorum.
Kahretsin.
Yine mi ters?
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Nasıl o yukarı bakacak? Bu taraf.
Kitapçık doğru düzgün bilgi vermiyor.
Bu tarafa çevirecektik o zaman.
Evet.
Ay Allah'ım.
Al. Koy yere.
Ver bunu gevşeteyim ben o zaman. Aa, anam.
Nereye bastın?
Basmadım, vurdum. Şeye şuna.
Evet. Tamam. Aldık mı?
Yapalım. Yapınız. Yani bu bir tanesi değil mi daha?
Evet.
Bir tane daha yapacağız bundan yani.
Evet.
Ama ekletebiliyormuş istediğimizi. Hazır tasarım değil ya. Bunun arkası doğru yere mi geliyor yani?
Doğru. Arkası doğru.
Allah ışığa gelmesin.
Gelmedi. Gelmedi.
Ay tam boyu tam istediğim gibi ya.
Gelmedi. Şimdi
Ay çok güzel. Hatta şu an için hayır, burada yatmayacağız ki.
bunları duvarlara sabitleyecek miyiz?
Düşse de ne olur Allah korusun değil mi?
Çekiyor muydu?
Babamın pehlivan gibi gezmesi şaka mı?
Evet,
Babamın beyaz atleti şaka mı? Değil. Çünkü o bir usta. Bakın boyunu buradan anlayabilirsiniz. Bu 2.36. Bir de 2.10'u vardı. 2.10'u şurada falandı yani. İyi ki de onu almamışım. Cücük gibi duracaktı burada. Tam istediğim boyda ya. Şuraya da raf gelecek.
Sena.
Ne?
Şimdi sen şimdi şurada şu karton.
Neredeyse dolap kurulalı 2 gün oldu. Ben son <laughs> halini göstermeyi unuttum size. O da aşırı çingene gibi olduğu için şu anda göstermeyeceğim. Şu şekilde kıyafetler falan çok dağınık ama dolapları kurduk. Böyle pantolonluklar falan yaptırmıştık. Ama çok akıllı olduğumuz için hiç böyle kat sistemli bir şey yaptırmadık. Raflarımız yok dolapların içinde. Unuttuk resmen onu. Böyle bomboş bir şekilde <laughs> kaldı dolapların içinde. Full her şeyi ilk etapta asacağım. Ama büyük ihtimalle şu alt kısımlara raf ekleteceğim. Zaten istediğimiz şekilde her şeyi ekletebiliyoruz ama nasıl unuttuk onu anlamadım. Çünkü bu dolapların amacı bakıldığında yazlık kışlığı kaldırmak için. Çünkü ben zaten hep bu eşekleri kullanıyorum. Sürekli giydiğimiz kıyafetleri hep oraya asıyoruz. Bunlar böyle onları kaldırmak için de. Hani eski evde giyinme odası vardı ama yani orayı da hep böyle ben şey olarak kullanıyordum. İşte hani giymediğim kıyafetleri oraya koyuyordum. Hep böyle en çok giydiğim kıyafetlerin hepsi odamda duruyor çünkü eski evde. Şimdi de burada o düzeni dolapla yapacağız işte. Kat kesinlikle gerekiyor. Nasıl bir kafayla o sırada çizdirdik bilmiyorum. Yani. Babamla burada kurarken fark ettik hatta. Dedik hani katlı bir şey yaptırmamışız, nasıl koyacağız <laughs> falan diye onu halledeceğim.
Belki de her şeyi asarsam da komik mi durur bilmiyorum yani. Biraz da kıyafet de elerim eğer öyle bir durumda. Belki de gerek de kalmaz ama kesinlikle bir 2-3 kat gerekiyor. Hiç giymediğimiz, böyle çok az giydiğimiz şeyleri kaldırmak için. Onu bir halletmem lazım. Bir de kargom geldi bugün. Onu göstereceğim şimdi size. Sabunluk aldığımı söylemiştim ya. Sabah dayanamadım, açtım. Çünkü kırık falan gelmiş midir diye kontrol etmek için aşırı güzel bir paketlemeyle geldi. O yüzden hiç zarar görmemiş. Karaca'dan aldım ben. Şu rengi de varmış. Bunu görmemiştim. İnternetten aldığım için ama ben bunu aldım. Bu daha güzel kesinlikle. Çıkarsa inşallah içinden. O kadar çok kargo geliyor ki şu anda. Hep böyle eksiklerimizi aldığımız için sürekli çöp atıyoruz. Ev böyle çöp ev gibi yani. Sürekli kartonlar, bir şeylerin ambalajları. Artık çöpe doğru yürümekten gına geldi yani. Benim sabrımı sınama artık. Allah'ım ya Rabbim, beyaz beyaz da köpükler çıkıyor. Şükürler olsun kavuşturana. Bakın. Porselen diye aldım aslında ama porselen değil bence çünkü bu kadar hafif olamaz. İmkanı yok. Porselen görünümlü başka bir malzeme bence. Ay çok güzel. Harika bir şey ya. Gerçekten böyle yavaş yavaş eksikleri almak, böyle düzenlemek çok keyifli ve garip hissettiriyor bana. Bundan öncesinde tek derdim işte okulumdu, derslerimdi, ne bileyim işte alacağım kıyafetti. Günlük böyle hayatın içindeki koşuşturmacalardı. Şimdi hep böyle aklımda ev var. Hani evle ilgili bir eksik önceliğim her zaman ya da evdeki işler önceliğim bakıldığında. Çünkü bir uyanıyorum işte yatağını topla, yemek ne yapsak, mutfak temiz miydi, işte bulaşık var mıydı, çamaşırları ne zaman açsak gibi ekstra bunlar böyle bindi üstümüze. Ama çok keyifli. Yani o yüzden hiç gıkımı bile çıkartmıyorum. En azından kendi düzenimde yapıyor olmak çok çok keyifli. Şu dev boy sabundan aldım. Bu da çok güzel kokuyor. İşte bunu buna dolduracağım. Niye her şeyi kokluyorsam Allah'ım yarabbim. Cidden her şeyi kokluyorum yani. Bir gün böyle bir tane bir şeyi koklayacağım. Bok gibi kokuyor olacak o. O zaman bırakırım herhalde bu huyumu. Bir anda taşacak gibi doldu. Eyvah, şimdi aparatını taktığımda taşacak. Taşacak. Biraz geri alalım. <laughs> Ne biçim be, kusmuk gibi çıkartıyor. Yes. Şimdi buraları bir silip öyle yerleştireyim. Şu şekilde yerleştirdim. Abi onları bunları geçin yani. Tüm ev alışverişini geçin. Şu olmasa yemin ederim size temizlik memizlik yapmam. O kadar kurtarıcı. Özellikle bu yeşil rengi yani benim gerçekten elim, kolum, ayağım oldu bu taşınma sürecinde. Mavisini de denedim. Mavisi çamaşır suluymuş. Ellerimi falan mahvetti. O yüzden onu tuvalette falan çok nadir kullanıyorum. Hani sırf aldım diye kullanıyorum. Ama bu yeşiline bayıldım. Mutfakta falan tezgahı silerken bile bunu kullanıyoruz yani. Böyle pis şeylerde. Ama çamaşır Şu bulaşık makinesinin kapağı bozuldu. Atıp duruyor böyle ve bu bulaşık makinesinin kokusunu mu çekeceğiz arkadaşlar? Yani dolmadan bana makine açtırtma şimdi. Mantıken o zaman zaten açmak istediğim zamanda da geri gelecek bu kapak hep. Ne sıkışıyor buna ya? Derdin ne dostum senin? Iy, nefret ediyorum bu kirli bulaşıklardan. Abi biz bunu nasıl çalıştıracağız bu kapanmazsa zaten? Sert vurmam gerekiyormuş demek ki. Okey, bu sorunu da çözdüğümüze göre devam edebiliriz yolumuza. Ne diyordum giyinme odası ile ilgili? Son şöyle bir şu anki halini size bir göstereyim. Neden aslında burada bir şey çekmediğimi anlayacaksınız yani. Evet, şu an bu şekilde bomba patlamış gibi sadece ayakkabıları düzenledim. Onu da az önce kıyafet denediğimiz için onlar da dağılmış. Bu şekilde. Bu odamdaki eski rafları böyle ayakkabılık yaptım. Bir tane rafı böyle yan çevirdim. Bir tanesini de böyle terlikleri, işte topuklu ayakkabıları falan koymak için bu şekilde kullandık. Bayağı bence iş gördü yani. Kapının arkasına da buraya aynayı koydum. Mükemmel pijamam ve ben. Bunlar da yine eski raflar. Onları da çantalar için böyle kullandık. Bu zaten benim şifonyerim, benim makyaj masam, benim aynam. Onlar zaten burada duracak hepsi. Çünkü benim odamda bunları koyabileceğim bir yer yok zaten. O yüzden burasını hem giyinme odası hem de çekim odası gibi yapıyorum. Bunlar zaten eski kıyafetlerimiz. Burada da tüm olay burada zaten. Yani şurayı toparlayıp buranın içine soktuğumuz zaman burası zaten bayağı toparlanmış olacak. Normalde dışarı çıkacaktık, hatta hazırlanmıştım falan yani bir sürü fotoğraf çektim, video falan çektim. Sonra çıkasım kaçtı. O yüzden şimdi böyle makyajlı makyajlı bu takıları düzenleyeceğim. Bunları zaten göster... Şaka mı bu? Şunları göstermiştim <laughs> zaten size. En azından şu şifonlara yerleştireceğim şeyleri yerleştireyim ki şu kutu falan ortadan kalksın. Yarın da en azından uyandığımda kıyafetleri halledeceğim. Yani çünkü gerçekten halletmem lazım. Kıyafetleri bulamıyoruz. Ne nerede bilmiyoruz. O yüzden bu durum beni artık delilendiriyor. Şimdi bu tarafı halledeyim. Yarın sabah da o tarafı halledeceğim. Evet, selam arkadaşlar. Gerçekten vlog kaldığı hızıyla devam ediyor. Şu şekil bir kombin ve bu havada şu an YouTube etkinliğine geldim. Daha fazla sıçana dönmeden içeri girmeye çalışıyorum şu anda. İnanılmaz yağmur yağıyor. Taksici de mal çıktığı için mal gibi bir yerde indirdi beni. Bu yağmurda yürütüyor. Ne şemsiye almıştım yanıma hani önünde inerim diye. İnşallah varacağım.
Kendinizi nerede gördüğünüzde bu biraz şeye benziyor. Böyle anket sorusu var ya, kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz? Hakikaten böyle bir şey.
Kendini üç kelimeyle anlat.
Öyle, gerçekten öyle. Ya gerçekten bence buradaki her içerik üreticisinin şu anda şunu düşünmesi lazım. Kendimi bir içerik üreticisi olarak 3 kelimeyle nasıl anlatabilirim? Çok önemli mesela bu bence.
Hangi markalarla ne işler yapmak istiyorum? O markalar kimlerle çalışıyor ve nasıl işler?
Bence o dokunuşu yapmak çok önemli. Yani kendin olmak, bir de insanlara katabileceğin bir bilgi varsa hani onu çekinmeden vermek, kendini geliştirmek çok önemli.
Az önce Zülo'yla kafede oturuyoruz. İşte etkinlikten sonra yemek falan yedik, böyle date'liyorduk, <laughs> kahve içiyorduk. Sonra bir kafenin üst katında oturuyorduk böyle. Sonra hesabı ödemeye aşağıya inelim dedik. Hani çıkacağız <laughs> zaten diye. O sırada da Zülal şeyi anlatıyor. İşte 10.50'de yarın işte trene bineceğim, kaçta kalksam falan, böyle eve gidince uyuyayım gibi böyle ev muhabbeti yapıyorduk. Sonra kasadaki kadın dedi ki siz nerede oturuyordunuz dedi. Oturuyordunuzdu değil mi? Yanlış demiyorum. Hı.
Oturuyordunuz dedi aynen.
Nerede oturuyordunuz dedi. Ben de böyle kaldım. Muhabbete dahil oluyor sandım herhalde o. Ben dedim, karşıda yaptım. Karşıda.
Hayır bak. Aynen doğru olay ama sen kendini hatırlamıyorsun. Şimdi beni çek kanka, sen o esnada şöyleydin. Sen şimdi ikimizi de al, role play yapalım, tamam mı?
Ha. Tamam.
Sen kasiyer kadın ol. İşte aynen kanka bence sen 9'da kalk.
Nerede oturuyordunuz?
Ben karşıda oturuyorum.
Direkt öyle net bir şekilde böyle karşıda oturuyorum.
Böyleydin hani direkt hazır ve nazırdın yani.
Bir sessizlik oldu arkadaşlar. 3 saniye falan. Bu bana bakıyor, ben kıza bakıyorum. Hani ne diyoruz? Sonra bir baktık bu hesabı öderken İstanbul kart çıkartmış.
Elimde İstanbul kartla bekliyorum.
Akbil'le kız var ya bizi sarhoş sandı. Dedi ki bunlar kafayı bulmuş. Benle de dalga geçiyorlar herhalde. O kadar komikti ki. Orada bayağı bir güldük de şu an o yüzden çok gülemedim.
Ve kasada yani 10 dakika falan güldük gerçekten.
<laughs> Gerçekten ama gözümden yaş gelecek kadar güldüm yani.
Benim de gözümden yaş geldi.
Tam böyle çünkü şey gibi. Hani birinin bir anısı sıçış hikayesi olur ya.
Ampute, hani ampute gibiydik.
Tam o sıçış hikayesi yani. Devamında sen İstanbul kart beni bitirdi. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. İstanbul'da 7 gün boyunca hava çok kötü olacakmış. O yüzden gerçekten hiç dışarı çıkasım yok. Ve benim cuma günü zaten okulumun olmadığı tek gün hafta içi olarak. O yüzden bugünden beri evdeyiz. Bir şeyler çektik, yemek yedik ablamla, bir şeyler izliyoruz falan. Ama en büyük problemimiz evde. Perdeler falan geldi. Onları göstereceğim size. Bir de şu camımız yapılmadı hala. Şimdi size bulduğum çözümü göstereceğim. Balkonun kapısını ilk biz eve geldiğimizde kırıktı zaten. Biz de böyle açıp kapatırken iyice böyle gevşedi. Bir şeyler oldu yani. Sonra babam da çözüm olarak hani rüzgar gelmesin diye şu şekilde bantlamış. O kadar rüzgar esiyor ki bantlar yırtıldı. Ben de böyle boydan boya peçetelerle sıkıştırdım ki en azından biraz rüzgar esmesini. Evet, perdeleri oynatmıyor en azından şu an <laughs> esen rüzgar. Bugünden beri evde pinekliyoruz ablamla şu şekilde. <laughs> O battaniyeye sarılmış, ben battaniye giymişim. Önce sabah video falan çektik, sonra <laughs> yemek yedik, bir şeyler izledik. Şimdi de bir aşağı inip kahve falan alacağım. Evde kahve bitmiş. Sonra da yine bir şeyler izlemeye devam edeceğiz. Ben yüzüğümü ve Pandora bilekliğimi kaybettim arkadaşlar. Yani kaybetmedim aslında. Evin içinde bir yerdeler. Eminim evin içinde olduklarından. Çünkü En son taktığım gün gelmişim, saatimi falan çıkartmışım. Hani saati çıkarttıysam onları da çıkarttım. Yani dışarıda çıkartıp bir yere koymadığıma eminim çünkü. Evde bir yerde kayboldu. Ya bir şeylerin arasına karıştı ya çöpe gitti, bilmiyorum. Asla bulamadım. Onlara bir bakacağım. En azından giyinme odasını toparladığımda çıkar diye umut ediyorum. Perdeleri göstereyim şimdi size odalardaki. Bizim için en önemli kısım bu salonun perdesiydi. Çünkü dışarıdan en çok gözüken kısım da burasıydı. Bu tarafta çok yakın binalar olduğu için. Fonları geldi, tülleri geldi. Gayet de güzel oldu ve hemen doldurdu yani bu şekilde odayı. Şu an en boş <laughs> haliyle bu şekilde sandalyeleri bekliyoruz hala. Mutfağın perdesini de bu şekilde store yaptırdık. Bu bayağı iyi oldu. Yani en mantıklı şey bu oldu. Buraya tül ve fon yaptırmak çok saçma olacaktı çünkü. Diğer odalar dağınık olduğu için oralara daha girmiyorum. Onları <laughs> yarın falan gösteririm size. Şimdi bir aşağı ineceğim ama çok üşeniyorum. Aşırı rüzgar esiyor ama evde de kahve bitmiş. Hemen dibimizdeki şeyde üşenmezsek aslında çok iyi iki insanız <laughs> ama aşırı üşeniyorum şu anda çok rüzgar estiği için. De giyinme odasını düzenleyemememin sebebi dolabın içine raf almamamız. Bunu zaten anlatmıştım size. Üst rafı da hala sipariş etmediğimiz için yine hiçbir şey düzenleyemiyorum. Yani katladığım hiçbir şeyi yerleştiremediğim için hiçbir şey ortadan kalkmıyor yani. Her şeyi asmamız gerekiyor. Öyle de bir saçma bir düzen olamaz yani. Her şey asılacak kıyafet değil sonuçta. Pijamalar falan var, bir sürü şey var. Onları işte yarın sabah bir Ikea'ya gideceğiz kahvaltıdan sonra. Onları yarın halledersek aslında çok iyi olur. Ya bir de neyi almak istesek stoğu yok. Yani bir şey almak istiyoruz, stok yok diyor. Onun 2 saat kargosunu bekliyorsun bilmem ne. Yani o biraz can sıkıcı. O yüzden de süreç ilerlemiyor. Yani hiçbir şey ortadan kalkmıyor. O konu biraz canımı sıkıyor ama halledeceğiz. Merak etmeyin. Şimdi çıktım, kahve almaya gidiyorum. Tam çıktım, çöpleri atmaya gidiyordum. Böyle çöp alanı var her katta. Kulağımda da kulaklık var yani şansa duydum. Kadının bir tanesi iki asansör bozulduğu için yangın merdiveninden çıkayım demiş. Yangın merdiveni de içeriden açıldığını, açılmadığını bilmiyormuş. Yani içeride mahsur kalmış. Cama vuruyor, aman kapıya vuruyor, imdat imdat diye. Ben de yani hiç algılayamadım kulağımda da kulaklık olduğu için. Şöyle bir kulak kabartayım dedim. Kadın neredeyse bir saattir kapıya vuruyormuş. Ben de şansa duydum. Bayağı böyle şey olmuştu artık, daralmıştı kadın, suratı falan kıpkızarık olmuş. Daralmış yani, orada mahsur kalacağım diye herhalde. Gece boyunca orada kalacağım diye düşündü belki de, ki imkanı yok, başka biri duymaz onu. Oraya illaki biri çöp atmaya geldiğinde duyabilir yani. Çok üzüldüm. Hemen kapıyı açtım, sakinleştirdim. Hava çok soğuk arkadaşlar. Yani böyle bir soğuk yok. Bunun bir adı olmalı. <laughs> Bu soğuğa bir ad vermemiz lazım. Çok soğuk yani gerçekten, ama ben bu soğukta yine soğuk kahve içiyorum. Ben aşamıyorum ya. Yani kışın ne olursa olsun yine soğuk su içiyorum. Yine bir şekilde soğuk kahve içiyorum. Sonra hemen bademciklerim şişiyor. Ay, yoruldum.
Mutluluk arayan.
O kırılan aynaya görecek.
Şarkı söyleyelim hadi. Şarkı söyleyiniz.
Çerçe!
Parmağını pıştık.
Mıştık yanaklarını.
Of ya, o videolarımızı bulsak keşke. Bir gün şey yapalım ama kesinlikle arkadaşlar. Küçüklük videolarımızı izlerken yorumlamaca. Hani o zamanki karakterimizi yorumlayabiliriz.
Neyi yorumlayacağım?
Oradan belliyiz çünkü, anladın mı?
Belli tabii oğlum, ben full şarkı söylüyorum ve yönetiyorum yani herkesi.
Evet. Ben bu ne derse onu yapıyorum.
Köle.
<laughs> Ambiyans.
Ayrı eve çıkalım, ne dağıtırız, ne gezeriz her gece dışarıda.
<laughs> Ne parti yaparız, arkadaşlarımız gelir.
Arkadaşlar gelir.
<laughs>
7/24 parti. O sırada biz. Ablam benim.
Ablam
Görecek, göreceksin kendini.
Kendin mi?
Evet.
Kendimden kaçak, yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek?
Öyle yürekten seviyorsan aklı başından atacaksın.
Alacak kimi yanında?
Kimi?
Ay söyle, devam et.
Kimi de?
<laughs>
Bir rahat.
Kimi yanında?
<laughs> Kimi yanında arıyorsan önce içinde bulacaksın.
Nasıl söz abi?
Bulacaksın.
Bulacaksın.
Bulmak yani fiiline yapalım.
Buldun mu? Yerime kimseyi koydun.
Çok aradın mı bu şarkıyı?
<laughs> Başımı omzuna koydun mu? Söyle bileyim yar. Yar. Yardan cayacak.
Yardan cayacak.
Nerede kesecek? Çok merak ediyorum.
Hep burada.
Evet. Hep son. <laughs> Ay gülmem geldi. <laughs> Hep sonradan gelir aklım başıma. Hep sonradan sonradan.
Bir şarkıya gireceğim, sadece eşlik et.
Tamam.
Bu serseri, bu sefil aktörü artık affettim.
Sefil aktörü zaman
Zaman geri alınmaz ama sözüm söz bu defa. Dağları aşarım, çöllerden geçerim. Selam olsun, henüz ölmedim. Adım adım içimdeki şeytanları bıraktım.
adım içimdeki
Hazırım şimdi, şafak yakın.
Şeyi açsana daha deminki o yürekten şarkısını. Çok dinlemek istedim. Hadi bay arkadaşlar, biraz efkar. Cumartesi gününden merhaba arkadaşlar. Şimdi ders çalışmaya geldim. Bir kafede oturuyorum. Çünkü çizim yapmam lazım. Dün gece de yine çizim yapmadım. Artık bu hafta sonunu iyi değerlendirmem lazım. Bizim evde kara delik olduğunu artık eminim. Kulaklığımı da kaybettim. O yüzden kulaklık aldım. Artık kablolu kulaklığa bir ara verdim. Bayağıdır AirPods kullanmıyorum. Ben bir tekini kaybetmiştim. Kablolu kulaklığa dönmüştüm. O yüzden şimdi iyi oldu. Saatler geçti. Ben hala aynı konumdayım ve çizim yapıyorum. Bilgisayar kafayı yedi. Ne zaman dışarıda çizim yapsam AutoCAD lisans uyarısı veriyor ve kafayı yiyor. Yani anlamıyorum neden böyle olduğunu. Şimdi bir kapattım bilgisayarı. Artık sinirlerimi bozdu çünkü dakikada bir, 5 dakikada bir kapanıyor AutoCAD kafasına göre. Biraz ara vereceğim. Şimdi birazcık mağaza gezeyim dedim. Hazır <laughs> AutoCAD böyle bir uyarı veriyorken. Dedim bu bir işaret. Caddede birazcık hava alacağım, yürüyeceğim. Kalkayım ufaktan da eve gideyim böyle geze geze. Akşam çünkü sinemaya gideceğiz Ölümlü Dünya'ya. Onu da çok merak ediyorum. Biraz gülelim, eğlenelim. Malum hayatımızda bizi başka güldüren hiçbir şey yok. Bari bir komedi filmine gidelim dedik. Çıktım şimdi, yine inanılmaz bir çarpıntı tuttu. Çünkü 3 tane kahve içtim çizim yaparken ve hepsi double shot. Şu an ölüyorum çarpıntıdan. Bir şeyler yemem lazım ama hiç aç da değilim. İşte hep böyle oluyor. Kahveye çok kaptırıyorum kendimi bir şeyler çizerken. O da çay sevmediğim için. Çay seviyorsam çay içebilirim yani sabaha kadar aslında ama çay sevmiyorum. O yüzden sürekli kahve içiyorum. İnanılmaz şu an yani. Gerçekten hem başım dönüyor hem de ellerim titriyor resmen. Şimdi birazcık mağaza gezeceğim. O da sırf böyle bir hava almak için yani, aslında kafamda da bir şey alma fikri yok hiç. Sonrasında Akasya'ya geçerim ya da bilmiyorum bir eve geçerim. Daha rahat bir şeyler giyip, çünkü film izleyeceğiz. Ne yapıyorum acaba? Kafamda konuştuklarımı şu an kameraya konuşuyorum yani, sesli düşünüyorum. Aa, Mango kapanmış. Kesin Zara da kapandı o zaman. Her yer kapanmış arkadaşlar. O yüzden eve gidiyorum. Zaten bu soğukta yani bir ben dışarıdayım <laughs> galiba. Bir de yani utanmadan mağaza gezeceğim diyorum sanki sokağa atılmış gibi. O yüzden eve gidiyorum. Pes ettim. Niye bulanık ya? Taksi de bulamadım. Yani artık pes ettim ya. Ben gerçekten hayatı öyle bir salmışım ki yürüyorum şu an. Neredeyse geldim yani eve. Bu saatten sonra taksiye de biner miyim bilmiyorum. Hala yürüyorum. Hiçbir çabam da yok taksi bulmakla ilgili. Çünkü bulamayacağıma eminim. İşte hayatta bazen bu noktaya geliyor insan. Bir şeyleri yapamayacağına emin olduğu noktaya ve salıyor. <laughs> Benim taksi üzerinden kurduğum metafor ama. Demek ki diyorum bazen insan yürümeyi göze almalı. Anladınız siz vermek istediğim mesajı. Bazen böyle cesur adımlar atılmalı, yağmurlu, fırtınalı anlarda bile insan yürümeyi göze almalı.
Anladınız siz. Bizim sinema kombinleri geldik, şimdi AVM'deyiz. Ben hala çarpıntıdan ölmek üzereyim arkadaşlar. Şimdi tuzlu bir şeyler yemem lazım. Öldüm öleceğim yani. Ölümlü dünya. Ölümlü dünya be kız. Bas.
Ne yapacağım? Bilmiyorum ki. Buna direkt basınca olacak mı?
Fotoğraf çekelim. Evet.
Elimi kolumu sana atayım mı samimiyet?
Hayır, bir şey yapma. <laughs> Ne yapacağız iki dedi.
Derim ya.
Aynı evde yaşıyoruz.
Saklayacağım.
<laughs>
Ben buzdolabına asarım.
Tamam. Aa, ne oldu? Çekti mi? Kız.
<laughs>
Abi hayır ya.
Ay çok salaksın, dur.
Nasıl yapacağız?
Bekle. Daha...
Fotoğraf çek diyeceğim tekrar.
Abi olmayacak ki. İkinci bu.
<laughs> Ne yapıyor abi bu?
<laughs> Bu ikincisi.
Kameraya bakmadık ki.
<laughs> Salaklık şaka mı? Bir daha yap.
Ay tekrar istiyorum. Bizim mallık şaka mı? <laughs> İkişer tane ve dört taneymiş ve hepsi aynı poz oldu. Ben diyorum ki bir tane anneanneme veririz, bir tane <laughs> annemlere veririz.
Ve içeride
Şey gibi, vesikalık gibi dağıtırız artık millete. Aynı pozdan dört tane. Filmden döndük. Bence ilk filme göre ya da herhangi bir komedi filmine göre bence bayağı bir komikti. Normal bir komedi filmine göre biraz farklı bir mizah anlayışı var ama bence çok sağlam bir mizah ve güldürüyor yani. O yüzden ben bayağı eğlendim. Bir diğer konumuz, eve girdiğim andan beri kaybettiğim bileklik ve yüzüğü arıyorum. Yüzüğü buldum. Alakasız bir pantolonun cebinden çıktı yani, asla tahmin etmem. Öylesine bakıyordum, bomboş bakıyordum yani asla çıkacağını düşünmeden. Yüzüğü bulduysam bileklik de evde olduğunu kanıtlamış oldu diye düşünüyorum yani. Düşme ihtimali yok çünkü kilit çarmı vardı. Yani kilit çarmını da anlamadıysam, düştüyse geçmiş olsun zaten. Biz yine Ikea'ya geldik televizyon ünitesini ve dolabımızdaki eksiklikleri tamamlamaya ama hiçbir şeyin stoğu yok yani. Bir tane bir şey alıyoruz, yine bir tane bir şey yok. Yani bu ev ne zaman tam anlamıyla tamamlanacak hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden şu anda bu vlogu haftalık vlog olarak yayınlamaya karar verdim. Çünkü ne sandalyelerimiz geldi ne halılarımız geldi. Hiçbir şey tamamlanmıyor. Çok uzuyor süreç. O yüzden hani dolu ev turunu direkt ev turu olarak çekeceğim. Bunlar şu anda normal haftalık vlog olarak devam edecek. Bitmiyor arkadaşlar. Eksikler asla bitmiyor yani. Nasıl bir serüven bu, ben anlamış değilim. Şu şekilde yine bir sürü tepsiler falan aldık. Bir tane kahve köşesi yapmak istiyoruz mutfakta. Onun için böyle bir stand aldık. Bakalım yere düştü ama umarım <laughs> kırılmamıştır. Evde göreceğiz o kısmı. Evet, ben Dyson'la ilgilenirken <laughs> ablam kral aldığımız şeyi kurmuş. Çok da güzel olmuş.
sadece kapakları simetri.
Sadece kapaklar simetrisiz olmuş ama o kadar olur. Onu sıkarak ayarlarız. Onda bir şey yok ha. Tek bir sıkıntımız var. Hem kapaklarımız şey hem de kahve makinemizin bizim şu alt kısmı çok uzun olduğu için Dikey pozisyonda sığmamış.
Yani kahve makinesi alacağız.
Yani kahve makinesi <laughs> almamız lazım.
<laughs>
Şaka şaka, idare ederiz bunu canım. Ne alaka?
Ya çok seviyorum bunu.
Evet.
Ama belki annemlere veririz. Belli olmaz.
Belki olabilir. <laughs> Selamlar. En son izlediğiniz görüntünün üzerinden neredeyse bir 3 hafta geçti. Ben değiştim, saçım değişti, komple hayatımda bir sürü şey falan değişti. Ama yine de bu vlogu yayınlayacağım çünkü güzel bir vlog oldu. Yani içime sinen bir vlog olduğu için yayınlayacağım. Normalde eski görüntüleri yayınlamayı sevmiyorum biliyorsunuz. Ama hem bu kamerayla çektiğim son vlog bu, hem yeni kameraya falan geçeceğim. Efsane bir kameraya geçiş yapacağım. Bir sonraki vlogda anlayacaksınız o kamera kalitesindeki farkı zaten. Hem de bataryam falan bozuldu. Bununla uğraşmaktansa dedim yeni bir kamera alayım, hem de daha güzel bir şey alayım, daha güzel içerikler üreteyim diye. Bugün bulursam onu alacağım. Aynı zamanda da şu an jüriden çıktım. Hayatımın en güzel jürisinden çıktım. Bu kadar eksiğimin olmasına rağmen en güzel övgüleri aldığım, en güzel yorumlar aldığım jüriydi gerçekten. Çünkü kendi hocam 2 kere influenza geçirdiğimi biliyordu. O yüzden çok zorlandığımı biliyordu yani projeyi yetiştirmeye çalışırken ya da eksiklerimi tamamlarken. Ama olabildiğince çabaladığımı gördüğü için ben senden razıyım dedi yani açık açık. Yani şu an akademik kariyer olarak gayet her şey <laughs> yolunda. Sadece 2 tane girmem gereken büt var. Onun haricinde okulla ilgili dosyayı en azından bir aylığına kapatmış bulunmaktayız. 26 Şubat'a kadar tatil, yatış, vlog çekmek, YouTube çekmek, gezmek, tozmak, makyaj videoları, reels'lar, bilmem neler. Birazcık daha sosyal medyaya ağırlık verdiğim bir zaman dilimi olacak. Olabildiğince stok yapmaya çalıştığım bir zaman dilimi olacak. Şimdi bu vlogu burada sonlandırıyorum. Hatta sonunu şimdi burada hemen bu şekilde editleyeceğim. Sonrasında da yüklemeye koyacağım. Hepinize çok öpüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonra daha düzenli içerikler geleceğine emin olabilirsiniz. Çünkü ben kendimden çok eminim artık. Ne erken izlediğinizi yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı da unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum.